Arkadaşlar merhaba, ben Fatih ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Farsçada emir fiillerini anlatacağım ve bu dersten sonra mozare fiiline geçebileceğiz. Çünkü mozare fiili yapmak için emir fiiline ihtiyacımız vardır. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar, emir fiili B artı bone mozare demektir. Ama şimdi ben bone mozareyi size nasıl anlatacağım? Bone mozare de eşittir emir fiili eksi B. Şimdi bunu örnekle anlatacağım. Çünkü böyle olmaz. Biraz zor oldu bu. Arkadaşlar, derse başlamadan önce ben bunu bir açıklayayım. Bu dersimizde bone mozare'ye ihtiyacımız yoktur arkadaşlar. Ben sadece biraz tanıtma amacıyla buraya ekledim. Ve bir sonraki derse daha çok hazırlıklı olacağız. O zaman başlayalım. Mesderimiz ne arkadaşlar? İlk örneğimizde manden. Ne demek? Kalmak. Manden, kalmak. Şimdi ben karşımdaki kişiye şey demek istiyorum. Diyorum ki sen kal. Sen kal. Ne demek zorundayım? To, sen oluyordu değil mi? To beman. To beman. Emir veriyorum kişiye. Karşımdaki kişiye. To beman. To beman. Şimdi bone mozare ne olacak burada? B, E harfini sileceğim. Man kalacak. Bone mozaremiz oldu. Beman, man. Bone mozare. Arkadaşlar bu derste çok kafaya takmayın bu bone mozare olayını. Sonraki derste zaten bol bol açıklayacağım size. Şimdi bir sonraki fiilimiz, mesderimiz khorden. Khorden biliyorsunuz zaten yemek demek. Şimdi sen ye demek istiyorum. Emir vermek istiyorum. To bokhor. Bokhor emir fiilimiz burada. Bokhor. To bokhor. Sen ye. Böyle emir veriyorum. Şimdi bone mozaresi ne olacak? B, O harfini sileceğim. Khor kalacak. Khor. Bokhor, khor. Bir sonraki örnek. Görmek. Diden. Mesderimiz diden. Emir fiilimiz. Bebin. Sen gör. To bebin. Sen gör. To bebin. Bone mozaremiz ne olacak? B, E harfini sildik ve bin kaldı. <laughs> O zaman bebin emir fiilimiz oldu. Bone mozaremiz bin oldu. Neden? Çünkü B, E harfini aldık emir fiilimizden. Şimdi sonraki örnek gitmek. Raften. Raften. Gitmek demek. Raften. Sen git demek istiyorum. Emir vermek istiyorum. Sen git. Ne demek zorundayım? To boro. To boro. Sen git. To boro.
بن مضارع ne olacak? رو. Neden? B O harfini aldım. رو oldu. Fiil emir fiilimiz ya fiil emr برو oluyordu. بن مضارعsi رو oldu. Çünkü B O harflerini aldım. Yürümek. راه رفتن. Yürümek. راه رفتن. Gitmek ne oluyordu? رفتن. Yürümek ne oluyor? راه رفتن. راه burada yol demek. Yolu gitmek. Ki yürümek anlamına geliyor. راه رفتن. Şimdi emir vermek istiyorum. Diyorum ki karşımdaki kişiye sen yürü. تو راه برو. تو راه برو. Emir veriyorum. Şimdi burada nasıl bu emir fiilimizi بن مضارع yapacağız? Aynı gitmek fiili gibi, رفتن gibi. راه برو emir fiilimiz oldu. بن مضارعsi راه رو. Yani sadece رفتن, o رفتن kısmını aldık. راه çünkü yol oluyor. Orada bir isim. برو رو. راه برو، راه رو. Bir sonraki içmek. نوشیدن. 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 Şimdi sen iç diye emir vermek istiyorum. Sen iç. تو بنوش. بنوش. تو بنوش. Emir fiilimiz بنوش oldu. BE harfini alıyorum. Değil mi arkadaşlar? BE harflerini alıyorum. Ne kaldı? نوش. نوش olsun. <laughs> نوش. بن مضارعmiz oldu burada. O zaman emir fiilimiz بنوش oldu. بن مضارع نوش oldu. Arkadaşlar şimdi gramer kişilerini geçelim ve emir fiillerini öğrenelim. Arkadaşlar bu fiillerle ilgili böyle bir durum var. Normalde karşımızdaki kişiye daha çok kullanırız böyle emir fiillerini. Ama eğer başka kişiye kullanmak istiyorsak o zaman cümle biraz değişik olabilir ki bunları da bir sonraki derste anlatacağım. Çok karışık yapmak istemiyorum bu dersi. O zaman bunları başlayalım, gramer kişilerine bakalım. من kim oluyordu arkadaşlar? Ben oluyordu. Ben, من. من بروم. Emir veriyorum kendime. من بروم. بروم arkadaşlar hangi fiildi? رفتن. Gitmek demekti değil mi? رفتن. Emir fiili ne oluyordu? برو. Şimdi görüyorsunuz karşımızdaki kişi sen. Sen git. تو برو. O zaman ikinci kişimiz sen, تو oluyor. تو برو. O zaman من بروم، تو برو. Emir fiilleri bunlar arkadaşlar. من بروم، تو برو.
O gitsin. او برود. او برود. Emir veriyorum. O gitsin. او برود. Biz gidelim. Emir veriyorum. Biz gidelim. ما برویم. ما برویم. Siz gidin. شما بروید. شما بروید. Onlar gitsinler. Emir şeklinde. آنها بروند. آنها بروند. Bir sonraki fiilimiz خوردن fiili. Mesderimiz خوردن. Şimdi emir fiili ne oluyordu خوردن'de? بخور. Tamam mı? من بخورم. Emir veriyorum. Sen ye. تو بخور. O yesin. Emir şeklinde. او بخورد. Biz yiyelim. ما بخوریم. Siz yiyin. شما بخورید. Onlar yesinler. آنها بخورند. Bir kez daha tekrar edeceğim. من بخورم. تو بخور. او بخورد. ما بخوریم. شما بخورید. آنها بخورند. Arkadaşlar, bu derse katıldığınız için çok teşekkür ederim. Lütfen bu fiilleri güzelce çalışın. Arkadaşlar, eğer bir dersi kaybederseniz gerçekten koparsınız ve geri dönüşünüz çok zor olur. Devamlı olarak bu dersleri, özellikle fiil derslerini izleyin. Arkadaşlar, güzel haberim olacak sizlere. Haftaya inşallah YDS sınavları da ara sıra sizlerle paylaşacağım. Çıkmış soruları açıklayacağım sizlere cevaplarıyla ve çözümleriyle. Lütfen bu konuyla ilgili yorumlarınızı bana söyleyin, yazın. Gerçekten yorumlarınızı bekliyorum. Ve bir sonraki derslerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal.